Şu altı şey amelleri mahveder. Yani şu altı günaha girersen o kıldığın namazlar, tesbihler, zikirler, Kur'anlar, ilimler, ameller, hani uçuyorsun ya. Hani Allah dostusun, evliyasın ya. İlimden, zikirden, amelden başını kaldıramıyorsun ya. İşte şu altı şeyi yaparsan boşuna namaz kıl, boşuna oruç tut. Evet, boşuna namaz kılıyorsun, boşuna oruç tutuyorsun. Bir, halkın ayıbı ile meşgul olmak. Böyle adamlar var. Hakikaten var. Özellikle mesela ben elhamdülillah bu konuda muzdaribim ama seviniyorum. Herif yemiyor, içmiyor, akşama kadar benim açığımı araştırıyor. Tabii. Hakikaten öyle. Yemiyor, içmiyor ya. Sayfaları geziyor, videoları geziyor, sağda solda izliyor, bakayım ne yapacak, bir yanlış yapacak mı, bir bakayım. Bir şey yapsa da diyor piyasaya bir yaysak, ulan gördün mü ne yaptı, ben sana söylemiştim. Ya da sizin için de olur. Eş, dost, akraba bir düşmenizi bekler, bir hatanızı bekler, bir yanlışınızı bekler. Halkın ayıbıyla meşgul olan diyor, onun diyor amelleri mahvolacak, gidecek. Öyle abi, maalesef en ufak bir şeyde kendini görmez ama başkasını ayıplamaya bayılır ya. Bayılıyor abi adam ya. En sevdiğim şey ya. Birinin açığını görüp onu ifşa etmek. Bayılıyor. Peşine kalp katılığı. Arkadaşlar bu kalp katılığı nedir biliyor musun? Merhametsizlik. Kalp katılığı. Ya herif diyorsun taş gibi ya. Bu ne kardeşim ya? Hiçbir merhamet yok, hiçbir acıma yok ya. Kalp katılığı ne kadar kötü bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ömrü boyunca eliyle hiçbir canlıya vurmamıştır ya. Bugün Müslümanlar birbirini öldürmeye yer arıyor ya. Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle diyor. Diyor ki Allah Resulü'nün yanında 10 sene hizmet ettim. 10 sene. Bana bir kere şunu demedi diyor. Bunu neden aldın buraya koydun demedi diyor ya. Bir kere diyor, bir kere bana, bu kızmak bile değil bu ha. Hani ya bunu niye aldın buraya koydun bile demedi diyor ya. Şu anda abi asar, keser, doğrar, biçer, acımaz. Biçer döver herif yani. Peşine dünya sevgisi. Estaizu billah, bismillah. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebqâ. Ayet-i kerimesi tam bize göre. Bize inmiş. Siz geçici olan dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Ayete bak ya. Gören duyan der ki bu ayet şimdi inmiş ya. Ama diyor kalıcı olan ahiret hayatıdır diyor Allah Celle Celaluhu. Hayırlı olan, kalıcı olan ahirettir. Dünya sevgisi amelleri mahveder. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Peşine haya azlığı. Yani arkadaşlar haya nedir? Utanma, edep, ahlak.
Ey gidi sokaklar rezil. Millet orasını burasını. Size yemin ediyorum normal zaten yazı sevmiyorum. Sıcakla çok aram iyi değil. İnşallah yani mahşerde de böyle oluruz. Amin. Amin. Ben sıcağı sevmiyorum kardeşim, sizi bilmiyorum yani. Aranızda yoktur ben sıcağa bayılıyorum diyen. Mahşeri düşünerek konuşun bir de bunu da ondan sonra konuşun yani. Sıcağa bayılırım. Allah Allah. Bir seçenek var, istiyorsan sana söyleyeyim. Çok sıcak. Mis gibi yanarsın orada. Sıcağı sevmeyin abi. Sıcağı niye seviyorsunuz abi? Müslüman sıcağı sevmez ya. Hakikaten sevmez. Hani şey anlamında diyorum yani. Ben kışı niye çok seviyorum biliyor musun? Evvela sıcağı sevmediğim için, ondan sonra arkadaşlar elhamdülillah herkes giyiniyor ya. Elhamdülillah ya. Ulan elhamdülillah desenize. Allah Allah. Ha, soyunsun herkes. Ne istiyorsunuz? Yapalım bir anket ha. Kışın da soyunabilirsiniz. Bizim cemaat oylama yaptı. Kışın da soyunun. Bunu mu diyeceğiz abi? Lan adamlar elhamdülillah demiyor ya. Abi kışın ne güzel abi. Oh mis gibi ya. Herkes giyinik. He, oh böyle geziyorlar. Allah beteresini diyeceğim de neyse yani. Valla bana kalsa 12 ay yağmur yağsın. Ben İngiltere'yi yani şey olarak, konum olarak İngiltere'yi çok seviyorum. Sürekli yağmur yağıyor. Oh diyorum ne güzel mis gibi ya. Sürekli hava kapalı. Sürekli yağmur. Oh ya. Ne güzel abi ya. Sürekli yağmur. Soyunan yok. Orasını burasını açan yok. Sıcak diye bilmem ne yapan yok. Ne güzel abi ya. E şimdi bana İngiliz hayranı derler ha. Derler yani. O gördün mü İngiltere'yi övdü. Demek ki bunda biraz bir şey. Haya azlığı, uzun emel. Arkadaşlar bu uzun emel var ya, acayip bir şey. Niye biliyor musun? Hani böyle uzun uzun hayaller kurmak, işte diyor 10 sene sonra diyor kendimi burada görüyorum. Lan sen kafayı mı yedin? 10 sene sonra kendini bu. Ya burada derken şu tavanda değil lan, oraya bakmayın. Hani Elon Musk görüyorum kendimi diyor 10 sene sonra. Vay arkadaş be. Oğlum 10 sene bırak, yarım saate senin belki cenazen çıkacak. Ne olacak ondan sonra? He? Ne diyeceksin? Mahşerde. Ya Rabbi ben Elon Musk olacaktım ama ne olduk? Öldük mü? Geçmiş olsun kardeşim. Gel bakayım bir hesap ver. Gel bakayım buraya, gel gel. Melekler diyecek gel bakayım. Elon Musk mı olacaktın? Gel bakayım. Sen kafayı mı yedin abi ya? Uzun emel. Hayaller, hayaller. Hayal kursan hayal kurma demedik de yani o kadar da abartmayalım arkadaşlar. Yapmayın yani. Biraz gerçekçi olalım. Yani bugün merkez kolay yoldan zengin olmak istiyor maalesef. Hemen kısa yoldan götüreyim. Hemen kısa yoldan. Kısa yol dediğin ne abi? Haram. En kısa yolu haram. Git çal abi o zaman. Tövbe haşa ve kella. Şimdi fetva ver derler. Allah'ım ne konuşmak da yasak oldu neredeyse ya. Sakın abi uzun emel yasak ve zulme devam etmek. Arkadaşlar çenesiyle zulmeden, eliyle, koluyla, ayağıyla, parasıyla, gücüyle zulmedenler, hakir görenler, ezenler, milleti ezikleyenler ne beladır biliyor musun? Bu diyor ki eğer şu altı şeyi yaparsan diyor amellerin mahvoldu, amellerin perişan oldu, amellerin gitti.
Sadece bakiyeden düşecek sıfır sevapla mahşere çıkacaksın. Halkın ayıbıyla meşgul olma. Kalbin katı olmasın, merhametli ol. Dünya sevgisini kalbinden çıkar. Haya azlığı yapma. Yani biraz utangaç ol, ahlaklı ol, hayalı ol, edepli ol. Muhammedi ahlak ile ahlaklan. Peşine uzun emel. Yapmayın. 36 taksitle ev aldım. 48 ay taksitle bilmem iPhone aldım. 48 ay taksitle iPhone almış. Lan mübarek adam, paran yoksa alma ya. Paran yoksa niye alıyorsun abi? Maalesef ya. Herif yemiyor, içmiyor abi. Yenisi çıktı diyor. Ama alacak yani adam ya. Alacak, ölürüm diyor almazsa. Ölürüm diyor adam. Niye? Onda var abi diyor. Onda var diyor. Yapacak bir şey yok. Onda var, bende de olması lazım. Ne acayip bir şey. Peşine zulme devam etmek. Allah Celle Celaluhu bizi mazlumlardan eylesin. Amin. Amin. Mazlumdan olursan kurtuldun. Zalimlerden olursan kaybettin. Demedi deme. Sakın ha zalimlerden olmayın. Eşinize, çocuğunuza, emriniz altındakilere, aranıza işveren var mı? El göreyim işveren. Korkmayın lan. Ulan hepiniz mi fakirsiniz be? Nasıl bir cemaate denk geldik arkadaş? Ben Burkina Faso'ya gittim, böyle fakirlik görmedim ya. Hakikaten arkadaş ya. İki kişi de mi var? İsa oğlum senin emrinin altında adam mı çalışıyor? Sen işi de sensin, patron da sensin. <laughs> Neyse, emrinizin altındakilere zulmetmeyin abiler. Siz zaten hepiniz işçisiniz değil mi arkadaşlar? İşçiyiz, haklıyız. <laughs> Sökerse tövbe estağfurullah. Ulan eylem yaptıracaklar bana burada ya. <laughs> Burası gariban tayfası. Onlar sendikalı, biz harramlıyız ha. Ulan var ya, işiniz gücünüz dümen ya. Neyse.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.